Kebapların yanına çok yakışan herseyi yapıyoruz. Patlıcan salatası. Bunun için tombul patlıcanları közlüyoruz közmatiğimizde. Varsa mangal ama közmatik de aynı işi görür. Burada tercihimiz tombul patlıcanlar. Çünkü bunun et oranı yüksek, su oranı düşük olduğu için salatamız daha fazla çıkar. Uzun kemer patlıcanlardan çoğu su olduğu için az miktarda salatamız çıkıyor. Patlıcanları közlüyoruz. Diğer bir közmatikte kapya biberlerimizi közlüyoruz. Pişen kapyaları ağzı kapalı bir tencereye alıyoruz. Burada buharıyla kabukları rahat soyulsun diye beş on dakika bekliyor. Kendi buharıyla kabukları daha rahat soyulacak. Domatesleri közlüyoruz. Domateslerimizi enine ikiye kesip közlüyoruz. İlk önce kestiğimiz tarafı sıcak köz tavasına gelecek şekilde oturtuyoruz. Kesilen yüzü pişen domateslerimizi çeviriyoruz. Evet, pişen domatesleri alıyoruz. Daha sonra yumuşayınca kabuğunu soyup yemeklerimizde kullanıyoruz. Közlenen biberlerimizi de aldık. Bunlar da tencere kapalı bir kaba bırakıyoruz. Dinlendikten sonra kabuğu daha iyi soyulsun diye. Soğanlarımızı da kesip közmatikte közlüyoruz. Önün arkasını çevirerek pişiriyoruz. Evet, herse yapıyoruz. Öncelikle e, sert olan malzemeleri önden atıyoruz rondomuza. İnceltip kuru soğanla közlediğimiz kuru soğan ve bir diş sarımsağımızı, kapyamızı bir tane, bir tane biberimizi, yeşil közlenmiş biberimizi, iki tane domatesimizi rondodan geçiriyoruz. Patlıcanlarımızı da atıyoruz.
Bu esnada yarım tatlı kaşığı sirkemizi, çeyrek limonumuzu, bir çay kaşığı tuzumuzu ilave edip çekiyoruz. Fazla çekmiyoruz, iyice hemen ezilsin bir tur. Buraya kadar seyrettiyseniz abone olmayı unutmayınız. Maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Çay, çay kaşığımızla tuz kontrolü yapıyoruz. Lezzet testi yapıyoruz. Tuz az olmuş, ilave yapalım. iki çay kaşığı tuz oldu toplamda. Hemen tatlı kaşığımızla tekrar tuzuna bakalım. Hersemiz hazır. Afiyet olsun.